Merhaba sevgili gençler, L G S açıklandı. Şimdi önünüzde tercih süreci var. Bu yıl tercih danışmanlığı yüz yüze yapılamayacak ama bu süreçte sizleri yalnız bırakmayacağız. Tercih danışmanlığı E B A sistemi üzerinden gerçekleştirilecek. Ee, bizler de tercih süreci boyunca sizlere yardımcı olmak için hazır bekliyor olacağız. Peki tercih danışmanlığı öncesi ne gibi hazırlıklar yapabilirsiniz? Şu anda ekranda gördüğünüz linkten merkezi sınav puanı ile öğrenci alan okulların yüzdelik dilimlerine, diğer Anadolu liseleri ve meslek liselerinin tanıtım, video ve broşürlerine ulaşabilirsiniz. Tercih öncesi okulları tanıyor olmanız daha sağlıklı bir tercih yapmanızı sağlayacaktır. Evet sevgili gençler, hazırlığınızı yaptınız ve tercih süreci başladı. Tercihlerinizi nasıl yapacaksınız? Ee, değerli öğrenciler, tercihler yirmi yirmi dokuz Temmuz tarihleri arasında e-okul sistemi üzerinden yapılabilecek. Sınava giren öğrenciler, e, merkezi sınav puanı ile öğrenci alan okullar, yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ve pansiyonlu okullar olmak üzere üç grupta tercih yapabilecek. Sınava girmeyen öğrenciler ise yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ve pansiyonlu okullar olmak üzere iki grupta tercih yapabilecek. Tüm öğrenciler ilk olarak yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ekranından tercih yapabileceklerdir. Yerel yerleştirmede ilk üç tercihini kayıt alanından seçmek kaydıyla en fazla beş tercih yapabileceklerdir. Yerel yerleştirme tercihini tamamladıktan sonra istemeleri halinde merkezi sınav puanı ile öğrenci alan okullar ekranından en fazla on, pansiyonlu okullar tercih ekranından en fazla beş olmak üzere, e, toplamda yirmi okul tercih edebileceklerdir. Ve son olarak öğrencilerin tercihleri öğrenci velisi ya da okul müdürlükleri tarafından sisteme girilecek ve böylece tercih süreciniz son bulmuş olacak. Unutmayın sevgili gençler, bu süreçte ihtiyaç duyduğunuz zaman E B A sistemi üzerinden bizden destek alabilirsiniz. Bizler sizlere yardımcı olmak için hazır bekliyor olacağız. Umarım hepiniz için güzel, sağlıklı bir tercih dönemi olur ve istediğiniz okula yerleşebilirsiniz. Şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.